Herkese merhabalar. Umarım keyfiniz yerindedir. Kocaeli Gebze'deki Nazer Otomobil'e geldik. Burası bir Ford bayisi. Yan tarafta da Nazer'in Peugeot bayisi var. Şimdi buradaki içerideki çok güzel araçlar var bu arada. Gelip bu araçları da görebilirsiniz. Biz bugün Ford Fiesta'yı inceleyeceğiz. EcoBoost 1.0 ve Style paket. ÖTV muafiyetine giriyor. ÖTV muafiyetini şu an çok merak ediyorsunuz biliyorum. Şimdi bakalım bu araçlar ne sunuyor, onları görelim. Arkadaşlar yeni Fiesta gördüğünüz gibi bence görünüş olarak çok şık. Şu şekilde hemen size bir şurayı göstereyim. Araç 100 beygir, 170 Nm torka sahip, 1000 cc. Yakıt değerleri de gözüküyor. Ondan sonra yakıt emisyonundan emisyon değeri de B arkadaşlar. Yani emisyon değeri de gayet iyi. Ford Fiesta bildiğiniz gibi B segmenti bir araç. Testlerde de en iyi yol tutuşuna sahip bir araç. Şöyle ön tarafa bakalım. Panjur çok hoş duruyor. Farlara gelelim. Farlar halojen. Bir de bu aracın sportif versiyonu var. 1.5 ST diye. O bayağı güçlü. 200 beygir. 190 Nm torka sahip. O bayağı çok <laughs> hızlı bir araç o. Bu biraz daha yavaş. Ona nazaran daha ekonomik bir araç. Tabi bu araç ÖTV muafiyetine giriyor arkadaşlar. Bu aracı ÖTV muafiyetiyle alabiliyorsunuz. Şöyle yavaş yavaş arkasına doğru ilerleyeyim. Farklar marklar gayet şık duruyor. Tasarımını ben beğeniyorum. Jant lastiğe bir bakalım. 195 60 15 15 inç jant lastik burada bizi karşılıyor. Jant lastik gayet hoş. 15 inç B segmentine göre gayet normal. Şöyle arka tasarımına da bakalım. Hatta biraz geniş açı alayım. Arka tasarımı da gayet hoş. Arka farlarımız, spoiler farımız, spoilerımız, şu spoiler arkadaşlar, spoiler çıtalarımız. Bunları sonradan yaptırmak isterseniz body kitle yaptırıyorsunuz. Tabi bu direkt bayiden çıktığı kadar sağlıklı olmuyor ve maliyetli oluyor. Ama Ford Fiesta'ya acımadan koymuş. Gayet güzel olmuş bence. Duruş açısından gayet hoş duruyor. Spoiler altı çıtalar şunlar olmasaydı araç biraz çıplak durabilirdi fakat bu şekilde gayet güzel. Burada diğer araçlar da var. Mesela şu şekilde çok güzel araçlar var. Gelip ziyaret edebilirsiniz. Gayet güzel bir bayi. Şimdi bagaja bir bakalım. Bagaj hacmi nasıl?
Şöyle elimizle kaldırdıktan sonra buradan sonra kendisi kalkıyor. Amortisörleri gayet güzel. Yani ben kendi aracımda çekip yukarı kaldırırken en yukarı kadar kaldırıyorum çünkü bagajı bayağı ağır, kalkmıyor. Şöyle bakalım. Bagaj hacmi fena değil. Şuradan çekeyim. Kamera yansımasın. Şöyle göstereyim. Bagaj hacmi bence gayet ideal. Tabii koltuklar yatabiliyor. Şöyle söyleyeyim. Bagaj hacmi de 281 litre. Gayet B segmenti için yeterli bir genişliğe sahip diyebilirim. Arkadaşlar bagajı da kapatırken şuralarda gözler var. İlla ki buradan tutmak zorunda değilsiniz. Bazı araçlar sadece bir tarafa göz koyuyor. Sağ ve solda bu araçta gözler var. Oradan da <laughs> kapatabilirsiniz ama biz biraz eski kafalı <laughs> olduğumuz için buradan kapatalım. Bir de tek elimde kamera var. Diğer elimi kullanamıyorum. Şimdi arka koltuğa yavaş yavaş geçelim. Ya ben genel olarak Fiesta'yı gerçekten beğeniyorum. B segmentindeki en mantıklı araçlardan birisidir diye düşünüyorum Fiesta. Şimdi içine doğru oturduğum zaman koltuklar gerçekten çok rahat. Yani bu kadar rahat bir koltuk beklemiyordum. Oturduğum zaman hani böyle biraz gömüldüm diyebilirim. Hoş bir koltuğu var. Gayet güzel. Kafa dayamalara bakalım. Şu şekilde oval olması güzel. Bazı araçlar düz koyuyor. Onun haricinde şöyle aşağı doğru geldiğimiz zaman hoparlör sistemlerimizi görebiliyorsunuz. Burada hoparlörümüz var. Ondan sonra şuraya doğru baktığımız zaman şurada bir gözümüz var. Saklama gözümüz. Gizli bir göz. Onun haricinde klima menfezinin burada olmaması sizi şaşırtmasın. Bu araçlarda direkt koltuk altından havalandırma var. Direkt koltuk altından püfür püfür size hava gelecektir. Gördüğünüz gibi burada da bir hoparlör var. Şurada bir gözümüz var. Tabi o kadar büyük bir göz değil. Çünkü araç hani B segmenti bir araç. Fakat bu gözde gayet ideal, yani içeceğinizi falan koyabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar çok şaşıracaksınız. Ben gerçekten çok şaşırdım. Buradan koltuğumuzun şu ayarı yapabiliyoruz buradan. Yani sırtımızın ileri ve arkaya gitmesini sağlayabiliyoruz. Buradan koltuğumuzun yükseklik alçaklık ayarı. Şu B segmenti araçlarda bunu göremezsiniz. Bu bel desteği. Gerçekten beklemiyordum bunu. Beni şaşırttı bu konuda. Bel desteği var araçta. Şuradaki demirle de koltuğumuzu ileri ve arkaya alabiliyoruz. Ondan sonra şurada bir hoparlör sistemimiz var. Gördüğünüz gibi. Buradaki göz de fena değil. Buradaki göz bence gayet geniş. Şöyle göstereyim size. Yani buradaki göz gayet ideal. Ondan sonra şuraya doğru geldiğimiz zaman merkezi kilit sistemlerimiz, cam ayarlarımız. Ondan sonra sağ ve sol ayna ayarımız burada. Ondan sonra burası da arka camların çocuk kilidi. Sağ ve sol aynanın yükseklik alçaklık ayarını da buradan yapabiliyoruz.
Şuraya doğru gelelim. Burası da direksiyonumuzun yükseklik ve alçaklık ayarını yapmamız için bir çubuk. Burada far yapılarımız var. Size şunu da söyleyeyim. Bu araçta hız sabitleme var arkadaşlar. Yani B segmenti bir araçta hız sabitlemenin olması gerçekten şaşırttı beni. Çünkü çoğu araçta gerçekten hız sabitleme yok. Limitör var, hız sabitleme var. Onu buradan iptal edebiliyorsunuz. Fren yardımıyla da iptal edebiliyorsunuz. Ya Ford Fiesta'ya gerçekten doldurmuşlar bütün özellikleri. Gerçekten beni çok şaşırttı Ford Fiesta. Hele ki şurada bel desteğinin olması mükemmel bir şey yani. Şu bel desteği çok iyi ya. Buradan ses ayarları olsun, menü ayarları olsun, onları buradan kontrol edebiliyoruz. Ekranımız bu şekilde. Biraz daha şöyle gelelim. Gayet büyük bir ekran koymuşlar. Yani diğer markalar, bu araç baz donanımlı bir araç. Baz donanımlı araçlarına bu kadar büyük bir ekran koymuyorlar. Bu da beni şaşırttı. Küçücük ekran koyuyorlar genelde. Fakat Ford Fiesta gayet büyük bir ekran koymuş. Şurada burası radyomuzun, teybimizin ileri geçiş, geri geçiş, ses ayarları, kapatıp açma gibi şeyleri, menüler arası geçiş. Onları buradan ayarlıyoruz. Ondan sonra dörtlümüz, klima menfezlerimiz yatay. Yatay klima menfezleri benim çok hoşuma gidiyor. Neden diye soracak olursanız telefon tutturucu bu şekilde koyabiliyorsunuz. Dikeylere maalesef koyamıyoruz, yani tutulmuyor. Burada klima ayarlarımızı yapabiliyoruz. Başlatıp kapatma, nereye vuracağını buradan. Buralar gayet açık, her şeyi anlayabileceğimiz bir şekilde sıcak ve soğuk, kırmızı, mavi. Ondan sonra derecesi kaç derecede, yani derecesinden kastım şu yoğunluğu, yani en full aldığım zaman daha fazla geliyor. Onu zaten biliyorsunuz. Şöyle aşağı doğru gelelim. 12 voltluk bir girişimiz var. Bu giriş ne işe yarıyor diye soracak olursanız mini buzdolabı aldığınız bir tatile gidiyorsunuz. Mini buzdolabını buna takarak mini buzdolabını kullanabiliyorsunuz. Oraya soğuk içeceklerinizi, soğuk meyvelerinizi falan koyabilirsiniz. Uzun yolun keyfi sadece şu alette daha zevkli olacak diyebilirim size. Şurada telefonumuzun şarjı için USB girişimiz var. Şurada ikili içeceklerimiz için yerlerimiz var. Şurayı da açalım bir. Şurada, şimdi şurayı da açacağım. Şurada şöyle gözümüz var. Bu Hyundai'de de vardı. Bunda da var. Şu şekilde göz yapmaları gayet güzel olmuş. Çünkü bazen elim takılıyor, yine de kalkıyor. Fakat bunda kolay kolay kalkacağını zannetmiyorum. Gözden kaldırmanız gerekiyor. Aa, burada da bir USB girişimiz var. Çok güzel. Bunu da beklemiyordum mesela. Burada da bir USB girişimiz var. Yani sağ tarafta da birisi oturuyor. Onun telefonuna ne olacak diye düşünüyordum. O da buradan telefonunu şarj edebilecek. Şimdi şöyle torpido gözüne de bir bakalım. Torpido gözü de arkadaşlar bence gayet güzel. Fena değil. Ondan sonra şu dekorlar mekorlar gayet güzel durmuş. Aa, yumuşak.
Yani şu sert değil mesela şu. Tam çok da yumuşak değil fakat bir yumuşaklık hissi geliyor. Arkadaşlar şuranın mesela yumuşak olması beni gerçekten çok şaşırttı. Çoğu B segment araçlar buraya bildiğiniz demir gibi plastik koyuyor. Fakat bunda tamam çok da yumuşak bir plastik değil fakat gayet, yani mesela şuradan görürsünüz. Yani parmağım şey oluyor. Ondan sonra şöyle yanlara bakalım. Buralar tabii ki de sert plastiktir. Buralarda sert plastik, buralar kumaş. Ondan sonra buralarda zaten bütün araçlarda <laughs> sert plastik buralar. Şurada bir gözümüz var. Şu gözümüzü açalım. Buraya küllük falan diyebiliriz ya da saklama gözü, küçük bir saklama gözü de diyebiliriz. Bunu kapatalım. Arkada bir ışıklandırma sistemi var. Bunu size söyleyeyim. Çünkü bu yani dediğim gibi yani çektiğim araçlara bakarsanız maalesef bazı yüksek fiyatlı araçlarda şuna yer vermemişler. Fakat Fiesta, en baz donanımlı Fiesta'da bile bu var. Tabii bunu çok fazla kullanmıyoruz. Muhtemelen bunlar sarı renklidir. Fakat zaten çok da fazla kullanmıyoruz. Yani araçtan inerken bunu yakıp etrafa bakıyoruz. Sanırım o kadar yeterli oluyor. Buradan şu şekilde açıyoruz buraları. Ondan sonra burası gayet güzel, gayet şık. Ben beğendim ya. Fiesta'da bu kadar çok özelliğin olmasını gerçekten beklemiyordum. Sol ve sağ cam bu yaptığı zaman aynayı göremediğiniz zaman klimaları açıp şuradan sıcak hava veya soğuk hava gelmesini sağlayabiliyorsunuz. Oradaki buğunun gitmesini sağlıyor. Bu direkt çünkü camı vuruyor. Bunu da çoğu araç koyması gerekiyor ama maalesef bazı araçlarda yok. Gayet güzel olmuş Fiesta'ya koymaları. Arkadaşlar size şöyle söyleyeyim. Bu araçta tabela tanımlama sistemi de var. Yani bu aracın style olduğuna bakmayın. Trend Titanium falan paketleri gelmiyor artık. Bu araç hani gerçekten çok dolu bir araç. Yani B segmentin en dolu araçlarından bir tanesi diyebilirim. Tek paket geliyor. O pakete de bence her şeyi koymuşlar. Size şu şekilde bir daha göstereyim. Bu arada ben aracın tekrardan tüm teknik özelliklerini açıklama kısmına yazacağım. Sizin de açıklama kısmından kolay bir şekilde okumanız için ayrıyetten bir link koyacağım. Bu şekilde.
Arkadaşlar artık videonun sonuna gelelim. Dilim döndüğünce size aracı tanıtmaya çalıştım. Umarım sizin için faydalı ve yararlı bir video olmuştur. Nazer Otomobil'e de çok teşekkür ediyorum. Size doğru bilgiyi aktarmamda bana yardımcı oldukları için ve video çekmeme imkan ve olanak tanıdıkları için çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olup beğen butonuna basarsanız mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.